Ama takamıyor.
Ev.
Bir kere karşıda.
Abi biriniz önüme geçti.
Ölecek mi?
Ben.
Ölecek mi?
Biriniz var ya ölüyordu az kalsın. Ense kökünden vuruyordum.
Şeyde çöplü adam var, çöplüsünde adam var, çöplüsünde adam var.
Ha gördüm.
Öldü mü?
Hayır ona pushluyorum ben.
Ayağımı aldı benim. Ayağımı aldı.
Bomba attı, bomba attı.
Ah sağında.
Ben öldüm İlerisi.
Sanki. Mehmet.
Başka da benden verebilir
O adam adam olduğu için şey yapmıyorum.
Mehmet. Riske girmiyorsun.
Gizlice vereceğim. Sol, solundan gel arabanın. Attım yere.
O benim.
Al.
Bu arada o benim ha.
Ha öyle mi? <laughs> Ben çalmasın diye. Şu an sahip olduğum her şeyin yarısını tabi verdim toplam. İki silah vardı, birini verdim.
E ben de elimdekini vereydim sana. Saygıyı para Oğlum bana niye sıkıyorsun?
Yok yok. Al. <laughs> Kim ayağına sıktı tabi?
Ayağımın önüne s-
Çıkış nerede biliyor musun Nedim abi?
Hayır.
Ne? Ben biliyorum da neye...
Nedim tabi sen önden gitsene.
Aa!
Öldün mü?
Vuruldun mu?
İki sikev var.
İki tane.
Tamam sağdan şey yaptım ben.
Nasıl ölmüyorsun ya? Abi Nedim abi izliyor musun?
Yok.
Abi niye bitmiyor?
Karşıya geçtim.
Yolun tam karşısında biri var.
What?
Sen misin? Tam karşıda biri var.
Nereye bakıyorsun?
Şu a
En arkadan gelen sen misin?
Ah!
Vurdum. Dedim ben sana biri var diye.
Öldün evet.
Ya ne kadar çok kapıdan çıktım ya.
Yok şu an sayıyor işte artık.
Aç kapıyı lan.
<laughs> Bir kere de çıkmayı görsün yani.
Bir şey de.
Bombalar çekti. <laughs> Sola.
Ses duydum.
Ha.
E, plak istiyor muydun?
Yok onu bitirdim.
Aa yandım.
Bitirdim mi ya? Dur. Hatırlayayım dur bakayım. Scav'deyken bakabiliyor muydum?
Veririm. Yok.
Aa.
Ha şey görevini mi?
Aha.
Yok.
<laughs>
<laughs>
Tam bizim konuşmamız olmadı mı?
Evet.
Bu kenar dokuz. O
Şey diyecektim. Aslında şey e, görevin olursa şey yapıyor. Beyaz tik değil de sarı tik oluyor. Eğer ki bir trader'ın görevi ise anlayabilirsin oradan.
ne evet.
Trader'ın görevi.
Tamam, o zaman sarı değilse teslim edip bitirmişsindir.
Tamam. Zaten üzerine mouse getirince şey diyor. Bu bu adam bu quest parçasını istiyor yazıyor.
İyi de bende yok ki şu an. Sende var.
Doğru.
<laughs>
<laughs> Bakamıyorum ya. Oradayım ben şu an.
Gerçekten. Airdrop, airdrop. Postfix'li olduğu için öyle gördü herhalde abim o sırada yani.
Hayır, ben orada loot olduğunu bilmediğim için tahta loot. Kare bir şey görünce dedim ki drop herhalde.
Ha öyle tahta. Ben nedense toolbox diye düşünüyordum şu an.
Yok, bir tane böyle şey normal
Anladım, anladım. Anladım.
Tahta.
şey var. Sandık var.
Ha. Crate var.
Aa, airdrop.
Bir de
Oyuncu, oyuncu, oyuncu. Ölmedi adam. Ölmüyor, ölmüyor.
mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti.
Big Bang. Öldü.
Neredesin ya sen?
Alırsın.
Ну чё, попадос вам тут всем, залетные?
Yok, oyuncu değillermiş. Şey oyuncular, tamam.
Зачем, блядь, чё?
Bu sabah bir tane sikev oyuncu yapayım öldü.
Опачки!
Ne oluyor lan?
Sen misin oraya?
Öldürdü ikisi beni.
Skev oyuncu mu?
Evet. Yani sıkmadım ben de. Çünkü şey, senin taktik uyguluyorlar diye düşündüm. Uygulamıyorlarmış. İkisi de öldü.
Var. İçeride adam var.
Tamam. Ben atayım flash'ı. Sen silahla kal. Çıktı. Öldü.
Öldü. Etrafında loot oluyor bunun. Bir de sağlık çantası falan var.
Aa, vazelin.
Bakmışlar buraya.
Vazelin buldum. Öldürdüm.
Helal, helal.
Evet. Görmedim lan herifi.
Ben de görmedim.
Ben soldan bir yavaş yavaş gidiyorum.
Allah, bomba.
Allah Allah, öldüm.
Bombaya mı?
Aşağı düştüm.
<laughs> Ya abi.
Aynı oyundayız.
Vurdum bir kere. Öldü.
Ayağını kırdım. Ayağını kırdım.
Öldü.
Helal.
Diğerini de öldürdüm.
Helal.
Bütün öldüm ben.
Hayır, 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 hayır. Aha öldürdün.
Gaz çıktı. Aa, korktum. Bu senin kaskın mı?
Ee, adamın. Aa biri var, biri var. Ha ölü.
Hayır, ceset o işte. Ulan hayır, oyuncu. Nasıl?
Yer değiştirmediyse o ne lan? Aha. Tek mi yedi?
Ay yine bastı. Yok hayır. Allah.
Allah gitti. Meldon'un gitti.
Bir daha can bastım.
Abi çok iyi ya. Nasıl böyle bir tepki verdi ya? Böyle artık dönmesin.
Öldü.
Heh,
Ama şey var, adam var. Öldü değil mi? <laughs> Kalkıp şey yapın.
öldü öldü.
Bence rampanın sonuna tutalım. Lan korktum. <laughs>
Hocam <laughs> aynen satayım.
Aynı hastalık ya, çok iyi. Aa, çok iyiymiş ya.
Korktum.
İşte iyice şey yaptı yani. Öldüm. Abi nasıl?
Öldün mü?
Evet.
Evet, arkadan sıktı biri.
İşte gidip oradan U S B bakacağım.
Tamam, biz burada gizlere bakıp kaleye doğru gidiyoruz.
Katlıda mısın sen Mübin?
Mehmet iki katlı da evet.
Sen neredesin diye sordum.
Bana sormadı, sana sordu.
İki kat, üç katlı da mısın Mübin gibi bir şey dedi.
İki katlı da mısın Mehmet dedi.
Mübin dedi işte.
Ya dedim sen bir söylesene.
Tam sakin amına koyayım. Boş ver ya.
Sen bir söylesene. Sen bir şey demiyorsun, sen konuştun.
Seni takip edecekti işte. O yüzden senin yerini sordu.
Mi sordun dedim. Allah aşkına bir söylesene.
Sana sordum Mübin. İki katlı mısın Mübin dedim.
Şey, hangarın içinde mi?
Evet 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 benim şeyin içinde.
Tamam.
Motorun karşısındaki.
Açım yok.
Bekliyorum.
Açım yok. Açı arıyorum.
İç, içinde içinde içinde.
Tamam tamam açı arıyorum.
Tam içeri gel, dümdüz duruyor zaten.
Tamam ama çok uzaktayım ya, o yüzden.
Allah ben de açıktayım ve adam gelirse saçma pozisyonda kalacağım.
Gördüm.
Allah beni sıkıyor.
Vuramadım. Aa, şu turman o.
Da- Biri bana sıktı.
Bir dakika böyle sor.
Havada basalım. Altında kalınca ölüyor muyuz?
Alt, altında kalmayın.
Kalma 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 kalma. Deneme. Yani mantıklı ama deneme.
Bas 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 F F F. Bende bir şey yok. Bakma ona.
Oğlum öyle bir su, sokuyorsun içine.
Ha, büyük ne yapayım?
Drop.
Allah. Sen misin o?
O benim lan.
Evet.
Oğlum niye çıktın oraya?
Flash atacağım gibi. Bekle bekle.
Sebep?
Bak tike boşa sıkmaya başladı.
Çantalı.
Sen nerede vurdun ya? Onu öldürdü o.
Burada burada. Kim öldürdü?
Bu bana sıkmadı ki.
Kim sıktı?
E tepeden sıktı adam.
Sen tepede değil miydin? Allah.
Bak sıkıyor işte.
Ben ben tepedeki sen sanıyorum.
Onu söylüyorum iki saattir.
Ben buna sıktım.
<laughs> Yani
Adamlar altından geçti mi?
evet. Üç kişi diğerleri. Bomba attım onlara. Birini öldürdüm bombayla.
Helal.
Abi silahta şarjör mü yoktu?
Senin mi? Vardı.
Ee, biri öldü. Diğeri öldü mü bilmiyorum. Diğeri şeydi, tünellerde saklanıyor.
Öbür adam hala burada.
Bekle.
Şey Mehmet dışarı çıktı.
Öbür adam öldü.
Heh, aynen.
Öldü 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 o.
Aynen aynen. Aynen. Alarm açtılar gelecekler.
Kiba açıldığı için mi hala?
Yok hayır. Enerji açtılar. O sen değil misin?
Hayır hayır hayır. Bekle, saklan saklan.
Ben bitti. Ben bitti. Saklanamıyorum.
Öldü galiba.
Vurdun mu? Evet. Öldü sesi geldi. Ha? A- Şu an aramızdan gelecekler. Skeve koşup gelirler büyük ihtimal.
Onlar top brand'de bu arada. Top brand'de gördüm. İki kişi galiba.
Geliyorlar. Evet. Önümüze gelecekler. Ah gelmediler be.
Birini öldürdüm. Skev oyuncu.
Tamam. Yuh. Bu kadar erken gelemez.
Evet.
Öldü mü?
Öldürdüm. Onu da öldürdüm. En soldan mı çıktı?
İçeride vuramadım.
Neyin içinde?
Binanın içine girdi.
Yani çıkmıştı. Bizim binada mı?
Evet.
Ya onu desene.
Şu an sol tarafta. Tren tarafında. Bağırıyor. Öldü mü?
Hayır. Öldürdüm.
Ben öldüm. Beni öldürdün.
E abi sen alt kata mı indin? E sen niye o hiçbir infoyu vermiyorsun ki? Doğru anahtarı aldım. Görünmez bir şekilde. Portable Bank alsın. Tamam.
Dedim uyudu galiba.
Evet.
Vallahi uyudu.
<laughs>
Bir de bana laf ediyordunuz geçen.
Çok iyi. Bir anda oldu ya bir de.
Bir anda karbatari, karbatari.
Sen ablanın o quest'inde misin ki?
Evet hala yapamadım onu.
Ah, ah oyuncu muymuş o, öldüm.
Hop hop
Önümde hemen.
falan koşacaktır.
Ben senin pompalıyla girdiğini bilmiyordum ki ya.
Pompalıya girdim.
Evet işte.
Ama beni sen vurmadın. Adam vurdu.
Ben seni bayağı vurdum.
Hadi ya. Ha bitirdin mi sen görevi?
Koydum da. Aha.
E, Şey demir sesi duyuluyor bu arada.
Ha o. Çok güzel.
Aa, Türkmüş lan.
Buydu. Helal helal. Buydu. Ne diyor?
Türkmüş. Adama bomba atıyorum.
Koridordan basıyorum. Koridordan basıyorum.
Adama bomba atıyorum ben. Attım adama bomba.
Öldüler, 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 öldüler.
İçeri adamın içine attım bombayı.
Tamam yaşıyorum. Bir tane ağır yarama ihtiyacım var. Ağır kanama için. Ne ara çatıya geçtin ki?
Arkadaş acaba? Tank şeyi koydum.
Şeyden mi? Beyaz varandan mı çıktın?
Hayır ya. Aa sen de şuradasın.
Ha ben de geldim.
<laughs> Zıpladı bir de. Ama ki.
Kev diye zaten vurman lazım.
Adamlar nerede?
Onur nerede? Ha.
Yan yanayız Mehmet'le.
Nasıl lan?
Yok ben ne yöndeyiz?
Merdivenden çıkıyorum. Ha. Ben o
Ben
Ben de koyacağım ya.
Tamam gel o zaman oraya koyalım, geri döneceğiz arkada.
ayrılıyorum sizden.
İşte karşıya geçeyim mi diye o yüzden sordum.
Ben sizden ayrılıyorum.
Geçme, sağdan ilerliyorum. Şu an sıfır on dörde.
Neredesin? Ha.
Bu ben değilim.
Yoldan ilerliyorum.
Ben ayrılıyorum.
Beni niye her seferinde başkasıyla karıştırılıyorum?
Ben
Buldum buldum.
Yolun ortasındayım Ciğer Bey.
Beni gelme. Benle gelme. Benle gelme.
Ha bulmamışım.
Benle gelme.
Abi
O zaman bir.
Şu taştan çömelerek giden kim?
Abi sen
Ne?
Yolda çömelerek.
bizden değil. Bizden değil. Şey büyük ihtimal.
Gördüm.
Ayakları kırıldı.
niye ölmüyor abi?
Bug'a girdi.
Ne yapıyorsunuz ya?
Nedim sıkmıyor mu?
Yok içeride. Bir kişi ise öldü.
O mu öldü?
Bana geldi bir tane. Dışarıda.
Bir kaçtı gördüm.
Kanamam var.
Öldü. Nedim abi senin problemin var galiba silahlarda, anlamıyorum. Ölmüyor fikirler. <laughs>